Namazda isen kalbini muhafaza et. Başkasının evindeysen gözünü muhafaza et. İnsanların arasındaysan dilini muhafaza et. Sofradaysan boğazını muhafaza et. İnsanın edebi haline göre kendini koruyabilmesidir. Her mekânın bir sınırı, her halin bir ahlakı vardır. Kalbi korumak, namazı sadece bedenle değil, ruhla kılmaktır. Gözünü korumak, sana emanet edilene hıyanet etmemektir. Dilini korumak, kırmamayı, incitmemeyi bilmektir. Boğazını korumak ise nefsin esiri olmamaktır. Çünkü insanı yücelten, yaptığı ibadet kadar ibadetin edebidir. Nice söz vardır, kalp yıkar. Nice bakış vardır, güveni bozar. Nice lokma vardır, gönlü karartır. Hayat bize sürekli şunu öğretir. Her şey serbest değildir. Her şey konuşulmaz. Her şey bakılmaz. Her şey yenilmez. Kendini tutabildiğin yerde olgunlaşırsın. Susabildiğin yerde büyürsün. Bakmadığın yerde korunursun. Azla yetindiğinde hafiflersin. Unutma, Edep insanın kendine gösterdiği en büyük saygıdır. Ve edebini koruyan hem insanların gözünde hem Allah katında değerini korur.